EMLAKÇI Oytun Mertol'dan hepinize merhabalar. İşte beklediğiniz an geldi dostlar. Çünkü Cobalt Drake, daha önce Türkiye'de kimsenin açmadığı, yeryüzünde bile çok az kişinin erişebildiği bu özel Beyblade Cobalt Drake hem de özel gri rengiyle, gümüş rengiyle karşınızda. Alıştığınız mavi renginin tersine oynadığınız zaman boyası akacak diye kaygılanmayacağınız bu özel rengi bana da buradan esenlikler diliyorum. Sevgili arkadaşım Takao bunu Japonya'ya gittiğinde benim için aldı. Adresime kadar getirdi. Sağ olsun. Eksik olma Takao. Ve bugün özel konuğumuz,
Bendeniz kulaklıklı dev Kemal Çelebi.
aynen diğer bir adıyla da E O M B D Ray Wilson'dı eski adıyla.
Yani öyle. Hala da öyleyimdir diye düşünüyorum.
E O M B D'nin anlamını bilmeyenler varsa dostlar söylemek ister misin?
EMLAKÇI Oytun Mertol'un Beyblade'ci dostu.
Kesinlikle öyle. Bir de E O M C'lerimiz vardı dostlar. E O M C EMLAKÇI Oytun Mertol'un sevgili izleyicisi. Hala aranızda E O M C'ler var biliyorum. O yüzden size kullanıcı adınızın başına E O M C eklemek isterseniz EMLAKÇI Oytun Mertol'un gülümsemesine neden olabilirsiniz. O zaman yakın çekim tekniğiyle kutunun ayrıntılı incelemelerine geçelim mi dostum?
Geçelim. Hazır. Ateş!
İzlemede kalın dostlar. Yakın çekim tekniğiyle karşınızdayız. Şimdi kutuya bir göz atalım. dört altmış F Beyblade'in tam adı Cobalt Drake. Cobalt Drake şurada bir yerde yazıyor muydu? Göremedim. yedi bin yedi yüz yen dostlar. Neredeyse iki bin T L yapıyor. Az buz değil. Tabii bir de bunu vergisini kargosunun olduğunu düşünürseniz oldukça pahalı. Beyblade X. Japonca yazılışı da böyle. Burada Japonca çok sayıda bilgi var ancak ben Japonca bilmediğim için bunları size söyleyemiyorum. Burada da bir kare kod var, okutmak isterseniz. Şöyle yakınlaştırdım. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Umarım bu kare kodu okuyanlar mutlu olurlar. Vietnam'da üretilmiş. Şimdi kutunun maket bıçağı yardımıyla poşetini açmadan önce sanırım Kemal Çelebi'nin söylemek istediği bir şey var.
Öncelikle bahsetmem gerekir ki bu arkadaşımızın, sevgili Cobalt Drake'in orijinal versiyonu tanıdığımız mavi, aslında daha ziyade lacivert gibi duran bir mavisi ve kırmızısıyla tanıdığımız versiyonu zamanında, şu an artık ne yazık ki erişilemiyor, farklı Beyblade'ler aldı yerini. Telefonda bulunan mobil uygulama, mobil uygulamasını oynayaraktan ödül Beyblade olaraktan elde ettiğimiz bir versiyonuydu. Bu versiyonu da bir o kadar ödül Beyblade'i izlenimi taşıyor açıkçası, siyah beyaz e, avatar sembolüyle, şeffaf parçalarıyla birlikte. Ama ne yazık ki bu versiyonu e, boyası çıkmadan gönül rahatlığıyla sabahlara kadar oynayabilmemiz için tasarlanmış, biraz daha nispeten daha kolay erişimimiz olması için yapılmış bir versiyonu.
Ve son olarak da şunu belirteyim dostlar. Pendragon takımı. Beyblade X Kulesi'nin tepesine ulaşmayı başaran takım üyeleri de Jackson Cross, Chrome Ryugu ve Sigurd Nanairo'ydu. Sigurd Nanairo aynı zamanda Multi Nanairo'nun da ablası. Chrome Ryugu takımın kaptanı ve Kraliçeyi de yenebilen bir Beyblade'çiydi. Ön bilgi vermeyeyim. Jackson Cross da sonradan o takımı bırakıp biliyoruz, bildiğiniz gibi Blader X olarak Persona takımına geçiyor. Şimdi hızlı bir biçimde bu parçaları açalım. Acaba kutunun içinden ne çıkacak? Bir Beyblade daha çıksa ne güzel olur. Tüm parçaların açılımını tamamladığım, tamamladığımıza göre şimdi bir kullanım kılavuzuna göz atalım. Bu kez Divine Belial'ı koymamışlar kullanım kılavuzuna. Aa, tek, tek yüzlüymüş dostlar. Arkasını beyaz bırakmışlar. Eski açtığımız kutularda böyle değildi durum.
İlginç.
Parçaları bir, nasıl birleştireceğimizi göstermişler. Her zamanki bildiğimiz X biçimi ve Cobalt Drake'in bir tane Beyblade kodu var. O kodu da taramak isterseniz hemen şöyle yakınlaştırıyorum.
B X sıfır sıfır.
Yalnızca özel serilerde bu B X sıfır sıfır yazıyor. Hatta yakında kutusunu açacağımız bir tane Beyblade var. Onun da
Acaba hangisi?
Shark Edge'in özel mavi rengi. Onda da yine bu durumu görebiliyoruz. Saldırı biçiminde.
Bahsettiğim şeffaf, temiz olan parçalarının güzelliğini de görüyorsunuz sevgili izleyenler.
Aynen dostlar, şimdi de bir ağırlığına bakalım. Benim öngörüm otuz sekiz virgül yetmiş üç gram. Sen ne diyorsun dostum?
otuz dokuz nokta altı gibi hissettiriyor.
altmış biçiminde sanırım, sıfır altı değil. kırk altı virgül otuz çıktı. Sen daha çok yaklaşmış oldun dostum.
Evet, hiç beklediğim kadar çıkmadı.
Kutluyorum. Aynen. Ben tabii gü-, güçlü olduğum için bana hafif geldi.
Beklediğimden daha ağır.
Bakalım Chrome Ryugu'nun kullandığı Beyblade olan Cobalt Drake stadyumda da gücünü gösterebilecek mi? O zaman ilk maç Chrome Ryugu ve Jackson Cross arasında geçsin. Benim Beyblade'im Cobalt Drake.
Sport
Şimdi üç, iki, bir hazır. üç, iki, bir hazır. Pendragon'un gücü. Uçan palyaço balığı saldırısı. üç, iki, bir hazır. Gökyüzüne fırlattı. üç, iki, bir hazır.
Haydi! Haydi! İşte bu! Cobalt Drake'in gücü! Cobalt Drake ölüm vuruşuyla durumu beş üç yaptı. Bugün sizlere Türkiye'de ilk olarak Beyblade Cobalt Drake özel gümüş renginin kutu açılımını gerçekleştirdik. Bugün çok iyi yarıştık.
Oldukça güzel maçlar yaşadık.
Söylemek istediğim bir şey var mı dostum?
Sağlıcakla kalın ve savaşmaya devam.
O zaman yepyeni bir videoda görüşmek üzere dostlar. EMLAKÇI Oytun Mertol'dan sevgiler. Brothers from another mother. Brothers from another mother. Brothers from another mother.